Ay, ne oluyor ya? İçim geçmiş. Bu kim? Alo.
Ya ben sana insanlık ediyorum. Durumu haber vermek için mesaj yazıyorum. Sen bana bir cevap bile atmıyorsun. Ayıp be ayıp.
Hayır, sana neden cevap verecekmişim ki? Ha? Zaten saçma sapan mesaj atmışsın. Ayrıldığımızı söyledim diye. Biz seninle hiç birlikte olmadık ki. Senin ne işin var burada ya?
Sen var ya sen. Nezaketten hiç anlamıyorsun.
Aa, evime, hayatıma hırsız gibi gelen sensin. Ama nezaketten anlamayan benim, öyle mi?
Evet. Niye sinirlendin şimdi sen bu kadar?
Gülmesene ya. Gülme. Allah Allah. Gülme gülme, anlamıyor musun sen? Gülme. Gülmesene. Gülme gülme. Gülme. Ay. Çok şükür. Çok şükür rüyaymış ya. Ay bu ne saçma rüyaydı. Bu kim şimdi? Ya ben rüyanın aynısını mı yaşıyorum acaba? Alo.
Alo, Firuze kızım, ben Muzaffer, Hakan'ın babası.
Aa, merhabalar Muzaffer Bey, nasılsınız?
Sağ ol kızım, iyiyim. Sağ ol. Aslını soracak olursan ben <laughs> ayrıldığınızı duymadan önce daha iyiydim. Firuze, ben bu ayrılıkla ilgili olarak seninle görüşmek istiyorum. Kısacık bir görüşme. Eğer kabul edecek olursan çok mutlu edeceksin beni.
Hayır yok hayır. Yani Muzaffer Bey çok özür dilerim ama biz şimdi Hakan'la ayrıldık. Yani siz de onun babasısınız ve görüşmem doğru olmaz.
Ne diyeyim, haklısın. Doğru söylüyorsun. Sen yol yordam bilen bir kızsın Firuze. Tamam. Tamam. Firuze. Yaşıma buyurmadan. Ha? İnan bana çok kısa bir görüşme olacak. Bak bu önemli olmasaydı ben inan asla seni rahatsız etmezdim.
Tamam. Tamam Muzaffer Bey. Gelirim ben.
Sağ ol kızım. Sağ ol.
Görüşmek üzere.
Afiyet olsun efendim.
Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Firuze kızım, beni kırmayıp kalkıp ta buralara kadar geldin. Ben sana çok teşekkür ederim.
Estağfurullah, tabii ki geleceğim. Yani siz önemli bir şey konuşacağınızı söylediniz. Ben de o yüzden dinliyorum sizi.
Sen ne kadar kibar, ne kadar hanım hanımcık bir kızsın. Hakkında çok doğru kararlar almışım. Sen çok düzgün, iyi yetiştirilmiş bir insan evladısın. İnşallah bir gün anneciğini tebrik etme fırsatı yakalarım senin gibi bir insan yetiştirdiği için. Bizimki işe yaramaz hayta. Bizimki nasıl olup da becerebiliyor senin kadar iyi bir kızla geçinememeyi ben hiç... Bazen sinirim tepeye fırlıyor.
Çok teşekkür ederim ben güzel sözleriniz için ama... Yani ilişkiler de böyle değil midir? Bizimki de işte bitmesi gerekiyordu, bitti.
Yok kızım, öyle değil. İlla ki öyle olması gerekmez. Sizin ilişkinizin bitmemesi lazımdı.
Neden? Yani sonuçta biz anlaşamadık ve...
Bağışla beni. Yani anlatmak istediğimi tam olarak anlatamadım. İlişkinizin bitmemesi lazımdı ama sizinle ilgili, yani ikinizle ilgisi yok. Benden ötürü. Yani ben ağır hastayım.
Nasıl yani? Muzaffer Bey, siz ne diyorsunuz?
Gerçek bu. Çok az zamanım kaldı. Her şey olup bitmeden önce tek bir dileğim var. Yani... Hakan. Hakan'ı ve işlerimi emanet edebileceğim aklı başında düzgün bir gelin adayım olsun. Ancak o zaman huzurlu olacağım. Bak Firuze, ben seni ilk gördüğüm günü anladım. O Hakan için kafamdaki düşündüğüm gelin adayı sendin.
Ne?
Firuze, benim için hayatta iki önemli şey vardır. Birisi evlatlarım, diğeri işim. Ama bu ahir günlerde bir üçüncüye rastladım. Evlatlarımı, işimi ve Hakan'ı emanet edebileceğim üçüncüye sana.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.